Çok teşekkür ederim. Gelecek, gelecek, meraklanmayın. <laughs> Efendim, iki değerli belediye başkanımızı dinledik. Önce Beylikdüzü Belediye Başkanımızı, sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Özgüvenleri yüksek, yaptıkları işi çok iyi biliyorlar. Sorunları kavramışlar, nasıl çözeceklerini, kaynakları nasıl yaratacaklarını bütün ayrıntılarıyla üç aşağı beş yukarı anlattılar. Bu başarıları hazmedemeyenler var. Engel çıkarmak isteyenler var. Birisini az önce Ekrem Bey biraz da esprili bir dille anlattı. Halka hizmet etmek istiyorsunuz. Hizmetin halka ulaşmasını istiyorsunuz. Kaynağı yaratmışsınız. Her türlü imkanınız var ama engellemeye çalışıyorlar. Belediye başkanı arkadaşlarıma şunu söyledim. Bunların görevi engel çıkarmak, bizim görevimiz de engeli aşmak. Engeller çıkarıyorlar mı onların görevi engel çıkarmak, bizim görevimiz de engelleri aşmak olacak. Buradan kısaca bir çağrı yapmak isterim aslında. Engel çıkarmasınlar. Engelleri aşarız. Gölge etmesinler. Güneşi mutlaka doğururuz. Şu anda herkes şunu çok iyi bilmeli. Özellikle bizim belediye başkanlarımıza engel çıkaranlar şunu çok iyi bilmeli. Karanlığın zifirisindeyiz ama güneşin doğmasına çok yakınız. Dolayısıyla engel çıkaracaklar, engel çıkarmak isteyenler mutlaka bunun hesabını yeri ve zamanı gelince vereceklerdir. Çünkü belediye başkanına engel çıkarmak, halka engel çıkarmak demektir. Halkın belediyeden hizmet almamasını sağlama yönünde adım atmak demektir. Bunların tamamını bitireceğiz ve göreceksiniz güzel bir Türkiye'yi hep birlikte yeniden ama yeniden barış içinde inşa edeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza yönelik olarak yapılan haksız suçlamalar var. Bütün dünya bu suçlamaların tamamının haksız olduğunu biliyor. Ama unutmadıkları bir şey, unuttukları bir şey var. Bu ülkenin insanının ferasetine güveniyorum. Vicdanına güveniyorum. Ve İstanbul Büyükşehir'i aldığımız zaman, kazandığımız zaman 13 bin küsür oy farkıyla alınmıştı. Hatırlarsınız, özellikle Hasan Başkan'ın mahallesine yapılan baskınlar, evlere yapılan baskınlar, televizyonlardaki haberler, efendim seçim kurulları bilmem neler, sanki bir şeyler olmuş diyordu ya, ne diyordu? Bir şey olmamışsa mutlaka bir şeyler oldu mu diyordu. Böyle garip bir yapılanma içinde nasıl İstanbul'u geri alabiliriz diye özel çabalar harcandı. Ama ben şunu söyledim parti meclisinde.
Ben bu ülkenin insanının ferasetine güveniyorum. Bu ülkenin insanı haksızlığa tahammül edemez. Bu ülkenin insanın vicdanında adalet duygusu vardır ve adaletin de zedelenmesini istemez. İkinci kez seçim oldu. 13 binlik fark 800 bine çıktı. Demek ki doğruyu yaptığımız zaman, doğrunun arkasında koştuğumuz zaman bütün engelleri aşabiliriz. Rahmetli babamın güzel bir vasiyeti vardı. Oğlum sen doğrudur, eğri belasını bulur diye. Biz doğru durmaya devam edeceğiz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Özellikle belediye başkanımıza, Sayın Çalık'a da yürekten teşekkür ederim bu güzel hizmetler için. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkanım, sizleri uğurlamıyoruz. Temel atma töreni ve açılış törenimiz için Sayın protokolümüzü de sahneye davet ediyoruz.